Herkese merhaba. 10 Temmuz 2021 tarihinde saat 04.16'da Yengeç Burcu'nun 18 derecesinde bir yeniay oluşuyor. Yeniay yeni başlangıçları ifade eder. Yeni niyetler oluşturmak için uygun bir zaman dilimidir. Yengeç Burcu öncü bir burç olup 4. ev konularıyla ilgilidir. Duygularımız, gelgitlerimiz, aile kavramları, aile büyükleri, yaşam alanımız, evimiz, taşınma konuları, beslenmemiz, kendimizi nasıl beslediğimiz, barınmamız, güvenliğimiz, anaçlığımız, koruma, kollama, gayrimenkul, taşınma konularıyla da yakından bağlantılıdır. Aile olmak, çocuk sahibi olmak, yeni ev almak, taşınmak gündemimizde olabilir. Yurt, vatan konularına da dikkat çekiyor bu yengeç yeni ayı. Bu alanlarda hassasiyet mümkün. Suyla da bağlantılıdır yengeç. Sudan gelebilecek problemlere de dikkat çekiyor. Evdeki su tesisatı ile ilgili sıkıntılar, su baskınları, her türlü sulardan gelebilecek zararlar da oluşabilir. Yöneticisi Ay'dır. Aile temalarının daha yüzeyde olacağı, fazlaca duygusallık temaları içeren bir yeniay diye adlandırabiliriz. Öncü yani çabuk gelişen ve değişken olaylardan dolayı biraz daha hızlı olaylar bekleyebiliriz. Yeniay 1 ile 7. aksı tetiklediğinden biz ve aile ilişkilerimizde, ortaklıklarımızda, ikili ilişkilerimizde de etkiyi fazla göreceğiz. Öncelikle dikkatimi çeken bu yeniay haritasında ayın deklinasyon dışında olması, yani ay kendine özgü olan karakterini daha krizli bir şekilde yansıtacak demektir. Aynı zamanda olayların dengesiz olacağını da göstermekte. Öncü burçlarda bireysel etkiler, özellikle 18 derece civarında gezegenleri olanlar bu yeni aydan daha fazla etki alacak. Yeni aydaki önemli bir sabit yıldız var, Vasat. Şiddetle kimyasal zehirler, gazlar ve yangınlarla ilgili bir yıldız. Sert ve otoriter konuşan insanlarda da görülür. Şanssız bir yıldız. Delta Gemini bölgesidir. Ve Kıbrıs'la da bağlantılı olduğu düşünülür. Yani Kıbrıs'la da ilgili bazı gelişmelerin anavatan ve yavru vatanla ilişkili bazı haberlere de sebep olabilir. Aile içinde otoriter konuşmalarında çok fazla olduğunu söyleyebiliriz. Yükselene baktığımızda ikizler yükseliyor. Değişken bir burç, iletişim, haberleşme, ulaşım, turizm, mantık ve analitik zeka, kararların ön plana çıkmasıyla ilgili. 28 derecede olduğu için Betelgeuse denilen şanslı bir yıldızla kavuşumu var. Ve yükselen yöneticisi Merkür dikkatimizi çekiyor. O da 27 derecede, yani onda da bir Betelgeuse kavuşumu var. Ayrıca şans noktası da orada görülüyor. Merkür prometik bir Merkür, yani çok iyi bir durumda değil. Çünkü Güneş'ten önce doğan bir Merkür, hızlı alınacak kararlar, bazen fazla düşünmeden gerçekleştirilen aksiyonlar da demektir. Yanlış kararlar sebebiyle ileride bize bedeller ödetebilecek bir pozisyonda. Ama Merkür'ün Jüpiter'le trinesi var. Jüpiter her ne kadar retroda da olsa Balık burcunda yine de Covid ile ilgili ilaç haberleri gelişebilir. Yurt dışı eğitim konuları, yurt dışı bağlantılı konularda şanslı gelişmeler bekleyebiliriz. Kadınlardan yardım ve destekler fazlaca söz konusu olacak Betelgeuse sebebiyle. Çocuk esirgeme kurumlarına, gençlere yönelik yardımlar, bağışlar fazlaca olur. Ani beklenmedik solunum yolu, vertigo, kulak, burun, boğaz rahatsızlıkları oluşabilir. Ama bunlarda koruma olur, daha hafif geçer bu rahatsızlıklar. Güneş de aslında yükselende bir dekan yöneticisi. Yani Merkür'ün alt bantında da Güneş çalışıyor. Demek ki Güneş'in yönettiği evler de bu yeni ayda etkin olacak. Toplum içinde arkadaşlarımızdan, sosyal çevreden de bazı yaralara açık olabileceğimiz bir 15 güne giriyoruz diyebiliriz. Yani yeni ay Neptün'le trine bir açısı var. Yani iş yaşamında yaratıcılığı motive edecek bir açı. Ayrıca 5. evde bulunan trans-Neptünyenlerde sanatsal yaratıcılığın, sanatın pik yapacağını bu önümüzdeki 15 gün vurguluyor. Plüto ile bu yeni ayın kötü açısı zaten Plüto ile karşıt açı yapması ve Şiron'la da kare açı yapması, bunlar yeni ayın zor bölümleri. Ailevi konular, evlilikler, ikili ilişkilerde yeni yapılandırmalar, dönüştürücü olaylar yaşanabilir. Sigorta, banka, borçlanma, miras, nafaka konularını düzenlemek için tekrar bu konular ortaya çıkabilir. İş yaşamı mercek altında olacak gözüküyor. Bu 15 gün iş hayatında dönüştürücü olaylar, işten çıkmak, yeni bir işe girmek, zorlayıcı, baskıcı patronlar, mobbingler mümkün. İş yaşamındaki krizleri daha iyi yönetmeliyiz bu önümüzdeki 15 gün. Bu yeni ay 1, 4, 10 ve 12. evler konularını daha çok ortaya çıkaracak. Haritada su fazla, toprak az. Yani somut olmaktan ziyade daha duygu yüklü olacağız. Maddi değerlere tutunmak isteyebiliriz ama çabalama gücümüz fazla olmayabilir. Daha fazla akışta kalacağımız bir döneme işaret ediyor.
Bunun dışında önemli etkiler var. Yine bu etkilerden kısaca bahsedersek Venüs'le Mars'ın açıları Aslan Burcu'nda, bunlar kavuşumda. Uranüs'le ve Satürn'le T kareleri var. Temmuz boyunca bu riskli bir açı. Ekonomi darboğazlarından, manipülasyonla zarar verecek aşk ilişkilerinden bahsetmek yanlış olmaz. Bu açı aynı zamanda kaza açısı ve bu kaza açısı maalesef hem yeryüzünde var hem de gökyüzünde bu açı var. Tepe noktasında MC'de kraliyet yıldızı Fomalhaut var. Bu da tanrısal sezgi ve yeteneklerle ilgili sorumluluk ve sıkı çalışma verir. Jüpiter'le yakın orbta kavuşuyor bu yıldız. Adalet ve inançlarla ilgili. Bu dönemde adil olmaya çalışmalıyız. Haram yememek, dürüst olmak, sezgiselliğimizi eylemlerimize yansıtmakta uygun olur. Jüpiter, Merkür trinesi ile birlikte yazma, ruhsallık yeteneklerimizi de çalıştırmamıza fırsat verecek bu pozisyon. Yine bu yıldız aslında Gabriel meleği, yani Cebrail ile ilgilidir. Bu bölge gözlendiğimiz bir bölgedir. Tanrı ile bağlantıya geçebileceğimiz bir noktadır. Karşımıza çıkabilecek eş zamanlılıklara da dikkat etmekte fayda var. Yeni ay Türkiye'nin birinci evine düşüyor. 1 ve 7. evleri etki alacak. Türkiye'nin 18 derecesindeki Venüs ile de trine açı yapıyor. Türkiye'nin Şiron'una kare açıda ve aynı zamanda transit Şiron'da Türkiye'nin Şiron'uyla kavuşuma doğru gidiyor. Halkımızın duygusal olacağı bir süreç önümüzde. Dönüşümler, aile ve aile koruması ile ilgili yeni kanunlar oluşabilir. Halk sağlığı, gayrimenkul, inşaatlar, konutlar, mesken kredileri, gıda, beslenme ile ilgili konularda yeni yapılandırmalar da bekleyebiliriz. Müttefikler, ortaklarla ilgili bazı zorlanmalar olabilir. Bu yeni ay Türkiye'nin spor, sanat, gençler, yaratıcılık ve borsa konularında destekler nitelikte. Şanslı yıldız Betelgeuse Türkiye'de kadınlara uzanacak yardım elini gösteriyor. Güzel, destekleyici, adaletli fikirler oluşabilir ve bu yardımlar da bayan yöneticilerinden gelebilir. Şimdi kısa kısa bu yeni ayın burçlara olan etkisinden bahsetmek istiyorum. Yükselen Koç, yeni ayla birlikte ana konunuz aileniz, aile büyükleriniz, eviniz, taşınma konuları, emlak konuları ile ilgili olacak. Bu alanlarda yenilikler söz konusu olabilir. İş hayatınızda da etki alabilirsiniz. Evde Baskın ve lider figürler oluşabilir. Yükselendeki Betelgeuse ve Merkür sizin iletişim evinizde şans noktanızla birlikte ve size güzel fırsatlar getirebilir. Ticarette, kardeşler ve yakın çevreyle ilgili şanslar karşınıza çıkabilir. Yöneticiniz Mars, Venüs'le kavuşumda aşk ilişkileri hayatınıza girebilir. Tutkulu bir dönem olabilir ama bu ilişkilerde manipülasyonlara dikkat etmelisiniz. Yükselen Boğa, yeni ayla birlikte yeni fikirler, yeni projeler yaratma potansiyeli doğuyor sizin için. Eğitimler, seyahat imkanları, ticaret fırsatları, sosyal medyada aktif olmak gibi girişimleriniz olabilir. Zorlayıcı etki ise 9. evinizde bulunan Plüto'dan gelebilir. Yurt dışı bağlantılı konularda, yurt dışı akrabalarıyla ilgili bazı süreçler sizi zorlayabilir. Şans noktası Betelgeuse ve Merkür para evinizde. Sosyal çevreden, arkadaşlarınızdan, özellikle bayan figürlerden para yardımları ve iş fırsatları önünüze çıkabilir. Yükselen ikizler. Yeni ayla birlikte gündeminizde maddiyat, para kazançları ile ilgili ve işle ilgili konular, özdeğerinizle ilgili konular ön plana çıkacak. İşinizde ilerlemek, daha sağlam temellere basmak ve işinizi dönüştürmek isteyebilirsiniz. Yöneticiniz Merkür'ün Jüpiter'le olan trinesi ve Betelgeuse yıldızıyla kavuşumu sizi şahsi destekler sağlayacak. Bir bayan figürden işinizle ilgili destekler alabilirsiniz. Zorluklar, borçlar, krediler, nafaka, prim, miras gibi konulardaki blokajlardan karşınıza çıkabilir. Yükselen yengeçler, yeni ay sizi en çok etkileyecek ve her türlü değişim ve yeni başlangıçlar için destek atacak. İkili ilişkilerinize, ortaklıklarınıza yalnız dikkat etmelisiniz. Bu alanlarda baskı, manipülasyon ve zorlanmalar yaşamanız mümkün. Anlaşmalar yapmamanızı öneririm bu 15 gün içinde. Yeni ortaklıklar için de uygun bir süreç değil. Sağlık konularında destek gelecek. Mide, sindirim sistemi, solunum sistemi, ciğerlere dikkat etmelisiniz. Çocuklarınıza, ilişkilerinize yapacağınız harcamalar konusunda da dikkatli olmanızı öneririm. Yükselen aslanlar, yeni ay sizin bilinçaltı konularınızda yeniliklere işaret ediyor. İnzivaya çekilmek, kendinizi sorgulamak, kendinizi içsel olarak güçlendirmek isteyebilirsiniz. Bazen geri planda kalmak kişiye iyi gelir. Daha güçlü şekilde kişi ortaya çıkar. Mide ve sindirim sistemi, kemiklere dikkat etmelisiniz. Günlük yaşamınızda, işinizde, hizmetlerinizle ilgili bazı zorluklar oluşabilir. Venüs ve Mars sizin burcunuzda ve size aktiflik veriyor. Bir taraftan ikili ilişkilere de çekilme potansiyeliniz var. Ama yoğurdu üfleyerek yemekte fayda var.
Miras, nafaka, kredi konularında ise size çeşitli yardımlar gelebilir. Yükselen Başaklar, yeni ay sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, büyük projeler ve teknoloji evinizde yeni başlangıçlar yaptırabilir. Yeni dostluklar oluşabilir. Özel hayat, çocuklarla ilişkilerde ise daha sıkıntılı bir süreç söz konusu olabilir. Çocuklarınız bu dönem sizi bunaltabilir. Yöneticiniz Merkür şanslı yıldız Betelgeuse ile kavuşumda ve bu sizin iş hayatınızla ilgili bir noktada. Yeni ortaklıklar kurabilir, yeni şanslı güzel fikirlerle karşılaşabilirsiniz. Yine de çok hızlı karar vermeyin derim. Hep temkin, hep temkinle gitmek daha iyi olacak. Yükselen teraziler, yeni ay iş hayatınız, kariyeriniz, otoriteyle olan ilişkiler alanında oluşuyor. Yeni işler, yeni kararlar, yeni başlangıçlar bu alanda söz konusu olabilir. Yöneticiniz Venüs, Mars ile kavuşumda arkadaşlarınızla olan ilişkilerinize dikkatli olmanızı öneriyor. Aşk ilişkilerine kolayca çekilebilme durumunuz var. Ama karşınıza baskıcı, manipülatif kişiler de çıkabilir. Dikkatli olmalısınız. Ailenizde gerginlik ve çatışmalar yaşayabilirsiniz. Yanınızda çalışan kişilerden, yurt dışı bağlantılı işlerinizden ise güzel destekleriniz olacak. Sağlıkla ilgili ayaklarınıza, ilaç ve gıda zehirlenmelerine karşı lütfen tedbirli olun. Yükselen akrepler, yeni ay yurt dışı ilişkiler, seyahatler, yabancılar, akademik kariyeriniz, eğitimler alanınızda yeni başlangıçlara sebep olabilir. Yeni bir eğitime başlayabilir. Yurt dışı bir seyahat planlayabilirsiniz ya da yeni bir hukuki süreç de başlatabilirsiniz. Hareketlisiniz, yöneticiniz Aslan Burcu'nda, bu da size tutku ve motivasyon veriyor. Aşk ilişkilerine girmeye pek heveslisiniz. Kardeşler, kuzenler, komşularla ilgili bazı krizler yaşayabilirsiniz. Nafaka, burs, prim, sigorta, kredi konularında ise bir anda çözümler gelebilir. Yükselen yay, yeni ay ortaklı paralarınız, krediler, prim, burs, nafakalar, ameliyatlar, okültizm evinizde. Bu alanlarda yeni adımlar ve yeni fikirler oluşabilir. Sağlığa para harcayabilirsiniz. İş yaşamı ile ilgili baskı oluşabilir. Otorite figürleriyle bu dönemde tartışmaktan uzak durun. İkili ilişkilerden, ortaklıklardan, aileden destek alacağınız bir süreç olacak. Bu dönemde gözleniyor olacaksınız. Adil davranmanız önemli. Ailenize sizin de destek vermeniz, yazı yazmanız, düşüncelerinizi yazıya dökmeniz ve maneviyata biraz daha fazla zaman ayırmanızı öneririm. Yükselen oğlaklar, yeni ay ikili ilişkiler, ortaklıklar, açık düşmanlıklar, sözleşmeler evinizde oluşuyor. Ortaklı bir iş kurabilir, ciddi bir ilişkiye start verebilirsiniz ya da ilişkilerinizde yeni kararlar alabilirsiniz.
Eklemlerinize, kemiklerinize, dişlerinize, sindirim sisteminize özellikle dikkat etmelisiniz. Kişiliğiniz bu süreçte baskıcı ve kontrolcü olabilir. Başkalarına siz manipüle etmeye çalışabilirsiniz. İş konularında kardeşlerinizden, yakın çevrenizden, özellikle bayan figürlerinden güzel şanslı destekleriniz olacak. Yöneticiniz Satürn T karenin bir parçasını oluşturuyor ve para evinizde. Parasal durumunuzu sabit tutmanızı, yeni yatırımlara girmemenizi öneririm. Yükselen kovalar, yeni ay günlük rutininiz, hizmetiniz, hizmetlileriniz, sağlığınız evinizde yeni başlangıçlara sebep verebilir. Yeni bir beslenme programına başlayabilir, yeni bir kişiyi işe alabilir, yeni bir evcil hayvan edinebilir ya da rutin alışkanlıklarınızda farklılıklar yapabilirsiniz. Sanatsal çalışmalarınız varsa bunları paraya çevirebilirsiniz. Hobileriniz fark edilebilir bu dönemde ve iş teklifi de bu konuda alabilirsiniz. Bayan figürlerinden destekler fazlaca olur. Yöneticiniz Satürn birinci evinizde kazaya açık olabilme ihtimalini veriyor. Kendinize dikkat edip lütfen koruyun. Kemiklerinize, dişlerinize, zehirlenmeleri, solunum yolları enfeksiyonlarına özellikle dikkat etmekte fayda var. Gizli düşmanlarınız bu dönemde arkanızdan işler çeviriyor olabilir. Yükselen balıklar, yeni ay flörtler, çocuklar, sanatınız, yaratıcılığınız, küçük fırsatlar, şans oyunları ve hobiler evinizde gerçekleşecek. Bu alanlarda yeni oluşumlar, yeni fırsatlar oluşabilir. Yeni bir ilişki start alabilir. Hamile kalabilirsiniz, doğum yapabilirsiniz. Arkadaşlarınız, sosyal çevreyle ilgili bazı baskılar ve manipülasyonlar oluşabilir. Yöneticiniz Jüpiter sizden kişisel revizyonlar talep ediyor. Kendi bilinçaltı dünyanızı sorgulamanızı, davranışlarınız üzerinde düşünmeniz çok faydalı olacaktır. Dürüst ve hakkaniyetli davranmaya çalışın. Bol bol dua edin, yardım edin etrafınızda. Ailenize de yardım eli uzatabilir ve aile bireylerinizden, özellikle bayan figürlerinden destekler alabilirsiniz. Aile içinde yeni fikirler, yeni oluşumlar da söz konusu olabilir. Yeni ayın yorumlamaları kısaca böyleydi. Hem şanslı hem de zorlayıcı da etkiler var aynı zamanda. Bunları manipüle etme becerisini gösterebilmemiz gerekiyor. Ve kendi farkındalığımızı her zaman söylediğim gibi de arttırmamız gerekiyor. Güzel fırsatlar dolu bir yeni ay diliyorum. Sevgiler.